Kız Aysel şu tiramisu tarifini ver bakayım.
El işlerini yaptırmış gördün mü? Her şeye gülüyor.
Ördek gibi olmuş suratı. Kız kocaman dişleri olmuş.
Ben de yapayım kendim.
İşte efsane ortam. Komşu toplaşması, sınırsız çay, kısır, kahkaha, dedikodu, kıskançlık hepsi burada.
Kız Aysel şu tiramisu tarifini ver bakayım.
Merhaba Rahime teyzeciğim. Merhaba Aysel teyzeciğim. Iy, yine gelmiş bunlar. Cakkıdı cakkıdı muhabbetleri bitmedi. Hatice'ye bak, gıdısı kat kat koyun gibi olmuş. <laughs> Merhaba anneanneciğim. Acaba biraz daha sessiz olabilir misiniz? Bu hafta kötü adamlık sınavlarım var da çalışmam gerek.
Tamam torunum, süt kuzum. Sen dersine bak. Sana da birazdan poğaçayla çay getiririm. Anneannesi, minnoşu. Dur ben de çayları tazeleyeyim kalkmışken. <laughs> Hatice kız, bu Rahime ile Aysel ne kadar da tatlı kadınlarmış. İyi ki de tanışmışız belediyenin kursunda.
Belli belli çok iyi anlaşıyorsunuz.
Ne o kız? Bir şeye mi bozuldun? O surat da ne hele?
Yok yok ne bozulacağım ayol. Hadi git yeni kankalarına çay götür.
Fehime, telefon çalıyor.
Geldim, geldim. Kimmiş kız?
Ne bileyim, Samron mu Semra mı? Gözüm görmüyor ki.
Alo?
Alo.
Semra, kız sen misin?
İki yüzlü. Beni iyi dinle. Şimdi sana bir taş yolluyorum.
Ne yolluyorsun ne?
Al bunu ve dünyayı yok et.
Kapa kız kapa. Bırak yanlış aramış.
Ha bir dakika. Aa kız bu benim telefonum değilmiş ya. Nuri'nin bu.
Ne? Ya anneanne ne yapıyorsun? Özelimi karıştırmayın. Kişisel alan bu da yani. Personal space.
Hadi bakayım bir daha dene.
<laughs> Ya ben süt sağmak istemiyorum. Story çekmek, post atmak istiyorum.
Sana post atayım mı? Ha? Al sana post.
Ah! Ne atıyorsun ya?
Post atıyorum. Hayvan postu. <laughs> Nasıl espri ama? <laughs> Niye gülmediniz?
Çünkü komik değildi.
Bence bayağı da komikti.
Değildi.
<laughs> Harikasın Tutkal. Çok komiksin.
Aman ne komik. Gül gül öldüm.
Meteoroloji son dakika haberi vermiş. İstanbul'da hortum çıkabilirmiş.
Bakın burada da hortum çıktı. <laughs> Hortum! Gülmediler. Hep senin yüzünden.
Ali'nin bir şekeri, Ayşe'nin üç şekeri var. Kötü adam hepsinin şekerini çalarsa dünyayı kaç günde ele geçirir? Bence A şıkkı. Hı? O ne? Ceryan yaptı. Anneanne, camı kapa içeriden. Anam! Anneanne! Anneanne!
Ay, abo ne oluyor?
Ne oluyor?
Fırtına çıktı. Sıkı tutunun. Ay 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 ay, İmdat!
Aa! Anneannem uçuyor. Anneanne!
Evet, takip cihazı mantıklı.
Ay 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 ay, ay, imdat! Ay ne oluyor? Aa, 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 Hatice? Aa, Hatice bu. Aa.
Ne? Hatice mi? Yoksa Zamro'nun taşını o mu aldı?
Nuri! Oğlum çek kafanı, bakkala sepet uzatıyorum.
Sokağa hortum basmış, hala sepet diyor. Ah, ay, oh. Ah, yetti be. Al bakayım.
Bakın bakın şaka geliyor. En çok eşek yavrusu nerede bulunur? Cevap veriyorum. Spa merkezinde.
Dım. Mavi ekran hatası.
O kadar çok sinirlendi ki mavi ekran verdi. <laughs>
Evet hadi hortumu takip etmeliyiz. Hadi hadi Herkes traktöre.
Tamam geldik.
Onlardan önce hortumu bulmalıyım. Hey sen, çabuk şu traktörü takip et.
Ha? Abi ben pizzacıyım.
Memnun oldum, ben de kötü adamım. Hadi bas bas bas. Koktu da ha. Neli bunlar? Kıtır kenarlı mı?
Bu kasırganın hızına bakarsak ikinci kategori diyebiliriz. Ancak bu şekilde gücünü arttırmaya devam ederse 5'i bile görebilir.
5 en kötüsü demek değil mi?
5 olursa direkt hayırlı işler.
Yani?
Dükkanı kapatıp gidelim.
Yani?
Tası tarağı toplayalım.
Yani?
Daha nasıl açıklayabilirim? Bittik, bittik.
Ha, finito kinito.
Aynen finito kinito.
Durum finito kinitoymuş.
Az yana kayar mısın? Hı.
Dede, nasıl durdurabiliriz bu kasırgayı sence?
Ne yapmamız gerekiyormuş?
Delikoptere hoparlör bağlayacakmışız. Sonra da kasırganın içine girip tek bir notaya basıp kasırgayı yok edecekmişiz.
Ha. Sence ayı dedenin kafası yerinde mi şu anda? Ay!
Biz ayı dedeyle delikopteri alıp gelelim. Siz de hortumu takip edin. Atla dede. Hı!
Abi bu pizzaları teslim etmeliyim yoksa gerçekten kovulurum.
Tamam tamam, ben dağıtacağım. Sen motoru durdurma, devam et. Gökmen apartmanı, daire 25. Yakala! Ya Aykut apartmanı, burası. Tut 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 tut. Pamir apartmanı. Aç ağzını, aç aç, atıyorum atıyorum.
Oo, ağza paket servis. Kral.
Tamam dede. Bu tamam.
Bu kasırgayı durduramazsak bütün şehir yok olacak.
Aa, stajyere bak. Çok zekice bir şey söyledi. Sağ ol ya.
Tutkal senden daha komik diye sinirlerin mi gerildi acaba?
Ya. Boş versene sen. Tutkal benim rakibim değil. Hı.
Tamamdır dede. Sıkıca bağlı hoparlörler.
Şimdi orada bir dur bakalım. Kasırganın içine girecekler, hoparlörü açacaklar ve şehri kurtaracaklar mı? <laughs> Komikmiş. Neyse neyse. Şimdi üzerinize birazcık kültür atacağım. Kültüre doyacaksınız. Bu bir hortum. Kasırgada diyebilirsiniz. Bu doğal yapıların tam ortasındaki alana kasırganın gözü denir. Ve tam olarak ispatlanamasa da kasırganın gözü oldukça sessizdir.
Hilmi abi, şu anda kasırganın gözündeyim. Burası çok sessiz.
İşte bu noktaya ulaşıp aşırı yüksek bir sesle tek bir nota çalacaklar. Ve böylece...
İnanın ben de ne olacağını bilmiyorum. Sadece drama yaratmaya çalıştım.
Oh be, tam bir yıldır uğraştığım iskambil kağıdı evim sonunda bitti. Ha? O da ne? İskambil kağıtçılarının en sevmediği şey. Rüzgarımsı, hortumumsu, kasırgamsı fırtına. Aaaa!
Kemerlerinizi sıkıca bağlayın. 6 ay yetecek aksiyona giriyoruz.
Nasıl Fehmi? Yeni arkadaşların kadar eğlendirebiliyor muyum seni?
Parçalanacağız.
Dede kasırga Gözüne geldik.
Aman göze gelmeyelim. Nazar değmesin.
Komik değil.
Ha?
Tutkal!
Esprilerine gülmeyi biliyorsunuz ama. Gidin kendiniz kurtarın.
Zekai, bir tek sen kurtarabilirsin onu.
Hayır. Anti yer çekimi ayaklar aktif edildi. Hop, tutmasaydım düşüyordun.
Oh be! Son anda.
Ay.
Ay.
Teyze iyi misin?
İyiyim iyiyim. Kız Hatice sen ne yaptın öyle deli deli işler, hortumlar falan. Beni de kaçırdın. Niye böyle yaptın Hatice?
Ya ben biraz kıskançlık yaptım. Yeni arkadaşlarınla çok eğlenince ben biraz bozuldum.
<laughs> Ay deli. Sen benim ilk göz ağrımsın. Sen başkasın, onlar başka canım.
Kusura bakma Fehime.
Yapay zekayı. Sanırım senin de diyecek bir şeylerin vardır.
<laughs> Ya tamam, ben de Tutkal'a biraz fazla yükseldim. Ona güldünüz bana gülmediniz diye azıcık darlandım.
Dostum sen zaten megabaytlı çikolatlı bir robotsun. Şu 2 gram akıllı tavuğun nesini kıskanıyorsun? Taş mı? Buralara düşmüş olmalıydı.
Sen o taşı bul da ben ne yapacağımı biliyorum.
Abi yeni siparişler var, gitmem gerek.
Sevaba gireceksin evladım. 2 dakika yardım etsen ne olur.
Abi, abi iyi misin? Aa, bayıldı.
Seninle yaptığımız anlaşmaya uymuyorsun iki yüzlü. Yolladığım bütün taşları boşa harcadın. Zamanın azalıyor. Böyle giderse senin yerine başkasını geçireceğim.
Efendim hiç merak etmeyin. Kötü adamlık kursum bitmek üzere. Kısmetse ay sonu mezun olacağım.
Telepato, göster bana hünerini.
Emredersin Zamron. Ha? Hı?
İkiyüzlü. Bu taş gönderdiğim hiçbir taşa benzemez. Bunu çok iyi kullan.
Nuri, kuzum benim.
Hı? Anneanne, yahu kimseyi yollamayın içeri demedim mi?
Evladım iş mi konuşuyorsun? Konuş konuş, yap işini sen.
Yüce Zamron, ben kapatıyorum.
Ne? Ne yaptığını sanıyor?
Mantı yaptıydım, sana da getiriverdim. Otur soğumadan ye.
Hı? Mantı mı?
Dünyayı yok etmek isteyen bir kötü adam da olsan anneannenin mantısını yiyeceksin.
Bana da şuradan feda bıcırığı açıversene. Ha dur dur ben açayım, sen yemene bak.
Ya anneanne dur, karıştırma.
Tamam tamam açıldı.
Canlarım, ballarım, hepiniz Feda Bıcırık Şov'a hoş geldiniz. Öncelikle şarkıcı dostum Ballı Şah gelecek. Sonra doktorumuz Ketojen Bey bizlerle olacak.
Ay bayılıyorum şu feda bıcırığa.
Anneanne çok mu ünlü bu kadın?
Hem de nasıl? Geçen gün Arap sabunu markası bilem çıkardı. Artık bizim taharet musluğu da feda bıcırık gibi kokuyor.
Ev ev değil, ahır sanki.
Burası ahır zaten.
Yani hayvan mı yaşıyor burada arkadaşım?
Evet yaşıyor.
Yani resmen tepeme çıktınız.
Evet çıktı. <laughs>
Bıktım arkanızı toplamaktan. Her yer ipucu kaynıyor. Bundan sonra bu işi layıkıyla yapalım. İşte bütün ipuçları bu masada toplanacak.
Temizlik işlerini verdik diye iyice yaktı motoru. Herkes sırayla bulduğu ipuçlarını göstersin. Ben başlıyorum. Gizemli olayların yaşandığı yerlerdeki güvenlik kayıtları. İşte burada yabancı biri var. Ancak kim olduğu tam anlaşılmıyor. Burası kuyumcu Reşat'ın dükkanı, burası da kasırganın olduğu arazi. Dünya dışından gelen taşlar. Ancak bunları kim nasıl aktif ediyor bilmiyoruz. Bu fotoğraftaki adamla bir ilgisi olabilir.
Benim de bulduğum ipucu bu.
Dondurma çubuğu bu.
Evet, gizemli olayların olduğu yerde bulmuştum. Üzerinde bedava yazıyor. Bir çubuk neden bedava olsun? Bence aşırı gizemli bir çubuk bu. Ne? Ne? Benim aklım çalışamaz mı? Ben ipucu bulamaz mıyım?
Yani sen insan gibi düşünemezsin. Bir robotsun.
İpuçlarını çözmek için insan beynine sahip olmalısın.
Bu nedir ya? İnsan değilim diye ikinci sınıf vatandaş muamelesi görmekten bıktım usandım. Hayır bu tavuğun bile kimlik kartı var, benim o da yok. Bir de halkla ilişkiler yapmışsınız bunu.
Ha? Bu sesler de ne?
Bütün kadınlar çıldırmış.
Ya Nurten'cim durur musun? Gözünü seveyim bir dur, ne yapıyorsun?
Affedersin amcacığım. Ne oldu bu insanlara?
Ben de anlamadım. Hanımların hepsi televizyon izliyordu. Sonra birden her yeri parçalamaya başladılar. Dur Nurten dur!
Resmen kamyonet çarpmışa döndü adam. Lastik izleri bile var.
Acaba ne izliyorlardı amcacığım?
Feda Bıcırık.
Başka sorunuz yoksa kaldırıyorum. Hayır, madem beynim yok, beyin gerektirmeyen işler yapayım bari.
Bence de. Yürüyün hadi.
Bir ara bu ayı dilini bana da öğretir misin?
Wow, wow. Evet demek. Wow. Hayır demek. Kua da çarşamba demek.
Evet sayın seyirciler, vatandaşın aklı koptu gitti adeta. Halk çıldırmış gibi ağaçları parçalamaya ve suları kirletmeye başladı. Önüne gelen her şeyi yiyen bir teyze de kameralarımıza böyle yakalandı.
Böyle giderse 2 güne dünyayı yok edecekler.
Eyvah! Gulugulu teyzeler geliyor. Hı? Bu onları oyalar. Hadi yürüyün.
Hop hop, nereye bakalım?
Biz Feda Hanım'a ayı getirdik de programında ayı oynatacağız. Bakın bu ayıcık göbecikler atar. Oyna bakayım Güllü, at göbecikleri.
Ha, bir arayalım Feda Hanım'ı.
Alo, iki yüzlü. Bahsettiğin takım geldi.
He, evet. Anlıyorum Feda Hanım.
Hı?
Peki Feda Hanım, öyleyse bu işi bitire...
Feda Hanım, güvenliği atlattılar. Bir an önce çatıya çıkaracağız sizi. Asansörleri durduruyoruz.
Eyvah! Yukarı nasıl çıkacağız?
Benim beynim yok ya. Siz düşünün arkadaşım.
Pempem, çabuk buraya gel.
Pempem sadece bir kişiyi taşıyabilir. Diğerleri nasıl gelecek?
Biz hallederiz. Merak etme.
Nasıl yani? Siz derken...
Ben merdivenlerden çıkıyorum.
Ne iskelesi ya? Vapurla mı çıkacağız çatıya? Ha, bu iskele. Beynim yok ya, anlamadım. Camlar da leş gibi. İki fıs fıs sıkaydık.
Ha? Heh, geldi.
Çabuk Feda Hanım, buradan.
Hı? Bir saniye. Çocuklar, merhaba. Beni görmek istemişsiniz sanırım.
Evet, size birkaç soru soracağız.
Şimdi gözlerimin içine bak. Gözlerime bak ve tekrar et. Hepiniz gözlerime bakın ve tekrar edin. Dünyayı yok edeceğiz.
Dünyayı yok edeceğiz.
Dünyayı yok edeceğiz.
Dünyayı yok edeceğiz.
Hadi gidin şimdi.
Hadi gidelim şimdi.
Şşt, robot kardeş, sen kal bakayım benle. Seni ufak bir gezintiye çıkaracağım. Gel bakalım.
Hadi acele edin çabuk. Gidiyoruz.
Alo. Evet iki yüzlü. Şimdi diğer şehirlere gidiyorum. O şapşal ayı ve ekibini de hallettim. Her şey yolunda anlayacağın. Yanıma da bir tane bıyıklı birini aldım yol arkadaşım olsun diye.
Ne? Bıyıklı mı? Robot olan bıyıklı mı?
Ne robotu?
Robotların insan beyni yoktur, onları kontrol edemezsin.
Tutkal şimdi.
Aa!
Beni kaşını gözünü oynatarak kandıramazsın Eda Hanım. Ver şu taşı bakayım.
İmdat!
Ha? Gel buraya.
Oy! Tutkal! Ver bakayım şunu.
Çekil tavuk.
Aa, bayıldı.
Pilot da o. Pilot bayıldı. Aa, şimdi işimiz bitti. Aa.
Aa, bu da bayıldı. Aa, bayağı düşüyoruz. Sen biliyor musun helikopter kullanmayı? Dur dur, İnternetten video izleyelim.
Merhaba arkadaşlar. Önce helikopteri çalıştırarak başlayalım.
Geç geç bunları, ileri geç. Düşerken ne yapılır onu söyle.
Helikopter düşüyorsa sevdiklerinize sarılın ve 3 defa bık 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 diye bağırın.
Ha? Ne oldu?
Aa, ne oldu ya?
Ay neredeyim ben?
Ne oldu ya bize?
Ha? Neredeyiz biz? Bu ne?
Helikopter düşüyor.
Bak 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 bak. Bak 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 bak. Manyas kuş cennetinde görüşürüz tutkalcım. Aa pembe. Bir de koyuna roket taktılar diye kızdıydım bunlara. Aferin kınalı kuzum. Canım pembem, yavrum pembem.
Hop.
Hoppa.
Heh, güzel oldu.
Aferin sana kızım. Sen süper takımın süper koyunusun.
Al ayı dede. Sen de bu taşı koleksiyonuna ekle.
Kusura bakma Zekai. İnsan beynin yok diye laf ettik. Halbuki sen robot olmasaydın feda bıcırığı durduramayacaktın.
Madem iyi bir şey yaptım, bundan sonra temizliğe ayda bir gelirim. Duvarları silmem, koltuklara dokunmam.
Tamam tamam peki.
Bu göbecik atan ayı değil miydi? Ay, affedersin, affedersin.
Tutkal nerede?
Yani şey gibi mi? Tavuklar uçamaz, tavuklar uçamaz. Oh! Bayılmadım, korkmayın. Uyku modundayım.